Merhaba, kanalıma hoş geldin. Ben holistik diyetisyen Bengü Burcu İpek. Bu videoda enerji mekanizmaları ve çakralar üzerine birazcık sohbet edeceğiz. Bildiğiniz üzere bir fizik madde, madde bedenimiz var. Bir de enerji mekanizmalarımızın, e, dola-, enerjinin dolandığı elektromanyetik alan, alanımızı temsil eden bir eterik bedenimiz var. Bu eterik bedende irili ufaklı birçok e, enerji istasyonları varken bunların bir de yedi tane ana maddede toplanılmış hali e, var. Bunlardan bahsetmek istiyorum. Peki bunlara ne deniyor? Tabii bunu söylemedim. Bir de bunu eklemem gerekiyor. Biz bunlara çakra diyoruz. <laughs> Çakralarımız var. Enerji istasyonları dediğimiz ve bu çakralar yoğun miktarda enerji e, topları gibi düşünün. E, yoğun sinir ağlarını içeren bölgeler. E, dolayısıyla doğru işlemesi, doğru e, frekansta devam ediyor olması o bölgedeki organ ve dokular için oldukça mühim. E, unutmamak için arada notlarıma bakacağım. Kusura bakmayın lütfen. Her çakranın frekansı farklı olduğu için çakralarımız farklı renklerde e, temsil ediliyor. Baş, başlayalım, sayalım bunlar neler. Birincisi iki bacak aramızda bulunan kök çakra. Ondan sonra göbek deliğinizin bir karış aşağısında bulunan e, sakral çakranız. Göbek deliğinizden yine üç dört parmak yukarıda solar plexus çakranız. İki göğsümüzün arasında kalp çakramız, boğaz çakramız, üçüncü göz çakramız ve taç çakramız olmak üzere yedi tane çakramız var. E, bu çakralardan birinci çakraya bugün işleyeceğiz. Kök çakramız e, oldukça mühim bir çakra. E, çünkü bizi dünyaya bağlayan, e, enerjileri temsil eden bir çakradır. Rengi kırmızıdır. Bu çakra doğru işlediğinde kişi hayata daha pozitif bakar, değişimlere, hayatındaki fırtınalara daha kolay adapte olabilir. Daha değişken, daha ılımlı, daha uyumlu, daha pozitif olurken bu çakrada herhangi bir tıkanıklık veyahut da dengesizlik olduğu zaman kişi sürekli kurban rolünde, sen benim başıma gelenleri biliyor musun şeklinde konuşmaları olan, e, hep böyle hayatın sillesini yemiş, böyle hep zorluk yaşamış, hep her kötü, her, sürekli kötü şeyler onu bulmuş ve bulmaya devam ediyor. E, hep böyle şikayetvari davranan, şikayet eden, güvensiz hisseden, e, korkan e, şekilde davranabiliyor. Ve bu bölgenin, özellikle bu çakranın en önemli şeylerden bir tanesi korku duygusuyla kapanması ve blokaje, blok, bloke, bloke, bloke ol, blokaj, blokaj. <laughs> Videoyu bölmeyeceğim. Bu kez bitireceğim. Hayır, yapmıyorum. Olabilir. Hepimiz insanız. Bunu yapabiliriz. Yanlışlarım, hatalarımla beni her şekilde kabul edin lütfen. Kapatmıyorum videoyu. Ya, devam edeceğim.
Kök çakramız. Ne diyordum onu unuttum şu an. Kök çakramız. Bu arada gerçekten havalar çok sıcak bu ara ve e, size daha iyi bir görüntü sağlayabilmek için ışıklar altında çekim yapıyorum ve sıcaklığı daha fazla artırıyor. E, gerçekten biraz zor. Neyse, devam ediyorum. E, kök çakramız doğru çalışmadığında ne demiştik? Burada bir tıkanıklık veyahut da denge bozukluğu olduğunda e, buraya ait hissedememe, topraklanamama, rahat kök salamama, maddi sıkıntılar gibi şeyler yaşayabiliyoruz. Çünkü kök çakramız bizim e, buraya bağlanmamız, rahat kök salmamız, yerimizden memnun olmamız, kabullenişimiz, bunlarla alakalı. Rengi kırmızı demiştik. E, ben buradayım demek, rahat ifade edebilmek, kendini fark edebilmek ve rahatlıkla sunabilmeyi sağlayan bir çakradır. Kök çakra doğumla birlikte buraya kök salmamız, buraya gelmemizi anlattığı için oldukça mühim bir çakra. Fazla çalışırsa, bir de bu çakraların dengesiz çalışması fazla ve az olabiliyor. Kök çakramız fazla çalışırsa maddiyata fazla düşkünlük, e, çok fazla öfkelenme, kızgınlık, şikayet vesaire fazla olurken az olduğunda ise, az çalıştığında ise e, buraya ait olma demiştik ya, buraya ait hissedememe, bir türlü topraklanamama, sürekli yer değiştirme isteği, burası benim evim değil, burası benim yaşadığım yer değil, kabullenememe, yaşadığı alana ait hissedememe, oraya hiçbir zaman ait olduğu duygusuna ulaşamama. Aynı şeyleri söyledim ama olsun, pekiştireç gibi düşünün. <laughs> Bunun dışında e, bu tür duyguları yaşadığı için de biraz daha depresif duygulara, depresyona, intihara meyilli olma gibi durumlar gelebiliyor. E, bunun dışında bu element topraklanma dedik, e, pardon, bu çakra topraklanma dedik. Tabii ki elementi toprak elementi. E, rengi kırmızı dedik. Peki diyelim burada bir tıkanma oldu veyahut da bir dengesizlik var. Bu çakrayı nasıl iyileştirebiliriz, nasıl çalıştırabiliriz? Aslında bunun birkaç yöntemi var. Mesela rengi kırmızı dedik. Kırmızı frekansından kuvvet alarak. Kıyafetiniz olabilir, kullandığınız bir nevresim olabilir, bir takınız olabilir. Kırmızıyı görebileceğiniz şekilde yanınızda bulundurmak, o frekansa maruz kalmak veyahut da yine e, akik taşı demiştik. Akik taşını elinizde avucunuza alarak yine o bölgeye, o çakranın temsil ettiği bölgeye tutarak e, oraya bir kırmızı ışık e, akışını hayal ederek şifalandırmaya çalışabilirsin. Veya ne yapabiliriz, ne yapabiliriz? Bir de e, buradaki çakranın, kök çakranın temel duyusu koklama duyusu. Dolayısıyla sedir ağacı ve hemen not almıştım karanfil. Sedir ağacı ve karanfil bu çakra için çok iyi geliyor şifalandırma adına. Bunlardan faydalanabilirsin. Ee, bu videoyu daha fazla uzatmamak adına burada kesiyorum. Birazcık bu hafta bunlara çalışın istiyorum. Birazcık pekiştirelim. Sonraki haftalarda diğer çakralar gelecek. Ee, kendinizi bir yoklayın bakalım. Ee, bu anlattıklarımız içerisinde size uygun gelen, aa evet olabilir dediğiniz bir şey var mı?
Ee, bir bakalım. Bu arada lütfen emeğim için ve videolarımı çekmeye devam edebilmem için, motive olabilmem için beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve paylaşmayı, yorum yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.